Bugün Brokin oynayacağız. İşte gördüğünüz gibi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz hikayemiz. Ve bence gayet güzel ama kötüler geliyor. Bizden çok kötü. İnternetim pek de kötü çıktı ama. Kim yaptı bunu? Ben atladım yanlışlıkla ya. Çekil bakayım kedi. Heh. Şuradan zıplayarak oradan geçiliyordu ya. Hah. Kola var orada. Hadi al. Yanıma yat, yanıma yat. Yanıma yat acilen. Başka çocuk yatacak. Yanıma yat. Helal. Evet. Evet. Elma var, elma var, elma var. Evet kanka gel. Arkadaşım. Pembe odanın şeylerini kurcala. Para var. Gel. Şimdi yeşil odanınkine bakacağım. Yeşil odada para var. Yeşil odada harika şeyler var. Bir şey var yeşil odada. Hatta 3 şey. 3 şey var yeşil odada. Tam ben tamamım. Banyo yapayım ya. Şeyde çizik var. Çizim vardı, ben o yüzden yapıyorum. Çizik banyoda geçiyor sanki. Evet, film izleyeceğiz değil mi? Yok, pizza pizza. İlk pizzamızı alacağız. Hadi pizzamızı yiyeceğiz. Kanka gel.
Geliyor musun sen arkadaşım Emre? Emre. Evet, gelmeyecekmiş. Evet arkadaşlar, pizzamız geldi. Aldım ben, aldım ben. Kasanın şifresi neydi? Hadi gel kanka, yanıma otur. Merak etme, merak etme, ben de şuraya oturayım. Hadi bakalım. Gelme. Gelme. Evet arkadaşlar. Ben görünmez oldum. Hayatta olmayacağım. Evet arkadaşlar. Sen mıcınla mı oynayacaksın ya? Hakikaten oynuyor. Evet, başladı. Haberlerimiz başladı. Acaba ne var bugünkü haberlerimizde arkadaşlar? Görüyoruz. Evet.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Aliens are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Aliens are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside. Protect your
Evet arkadaşlar. Evet, çok kötü. Ama bence bir şey olmaz diyoruz ve yatakhanelerimize gidiyoruz. Emre gel ya. Ne oldu, korktun mu? Hadi bir şey olmaz, merak etme. Hadi ya, uyu artık. Şu korkmandan bir vazgeç, merak etme, bir şey olmayacak.
Hadi artık uyuyalım ya. Uyumak istiyorum ama uykum yok. Of, of, vay. O da neydi ya? Bir sarsıntı hissettim. Anlıyorum. Sanırım başka odalara o adamlar gelmiş olabilir mi? Bir şey olmuş sanki. Değil mi? Neyse. Olsun. Olsun be. İnşallah iyilerdir. Değil mi inşallah? Pink yani pembe odaya saldırı yapmışlar. Ve yeşil odaya. Biz iyiyiz en azından. Onlar iyi. Bir şey olmaz diye diye haksız çıktım ya. Şu camı kapatacağım. Her odaya 6 tane yeter. Biz kendi odamızınkini yapalım. Gel. Ben öbür camı yapıyorum. Bitti, hadi yap. Hadi yapsana. Ben bir bu olanları nota yazacağım. Ne olur ne olmaz diye. Evet arkadaşlar. Gel bakalım. Oğlum daha olmaz. Ne bekliyorsun? Niye tekrar yapıyorsun? Şifre acaba ne arkadaşlar? Şifreyi bulan bize söyleyebilir mi? Şu an ben hiç çalışmıyorum. Her şeyi bunlar yapar zaten. Oğlum bu cam oldu. Daha ne uğraşıyorsunuz? İyice kapayın her yere. İyice iyice. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. Oldu bitti. Evet, iş bitti.
Hadi. Pizza yiyeceğiz, pizza yiyeceğiz, pizza. Pizza, pizza yiyeceğiz. Bu sefer ben oraya geçtim yalnız senin yerine. Hadi pizza, pizza yemek istiyorum. Pizza, pizza. Pizza. O yer benim. Ya o yer benim de ama. Emre kalkar mısın? Sen oraya geç. Ya. Öf, hayır dedi ya. Ya kapamadım. Sen kaptın mı? Ya. Saklanın arkadaşlar. Ne oluyor? Hadi ben... Gel dolaba saklanalım gel. Gel dolaba saklanalım. Mutfaktaki. Geliyor musun?
Yok, ben buradayım.
Sen kendi gizli alan. Burada mı? Uyuyorduk değil mi? Uyuyacaktık. Oh, 20 can aldık. Evet. Evet arkadaşlar, az önce biri aradı da. Olsun. Biz devam edebiliriz. Görünmez olsana. Şuraya saklanalım gel. Şu masanın altına. Oh be. Hiçbir şey olmadı bize. Oh. Bize saldırdılar. Bize saldırdılar efendim. Saklanıyorum. Dolaba gel dolaba.
Dolaba gel. Saldırı yapacaklar hadi. Cam kırıldı. Cam kırıldı. Cam kırılmış arkadaşlar. Hayır olamaz. Biri geliyor. Ses geliyor depodan. Depodan biri geliyor. Yok o mu? Acilen kaçmalıyız arkadaşlar. Anne. O geliyor, o geliyor. Saklan, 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 saklan. Acilen, acilen, acilen. Neredesin sen? Ben dolapta duracağım. Ölme. İşte bu. Yandık. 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 Bu o arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Olamaz. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Depoya koşuyorum ben. Üst kata bakacağım. Cidden çok merak ediyorum. Üst katta ne var acaba? Çok merak ettim. Bak. Adam gelmiş, adam gelmiş. Adam gelmiş. Dövülüyorum anne. Üst kata. Üst kata bir daha sakın girmeyeceğim üst kata. Üst kata bir daha girmeyeceğim. Anne, anne, anne. Gelme, gelme, gelme. Kapı kapalı, kapı kapalı. Öldüm. Evet arkadaşlar, öldük. Üst katta ama vardı. Öldüm ya. Öldüm arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.